Merhaba. Kolb'e ait öğrenme stilleri, e, doğru adı yaşantısal öğrenme. Ama bizde K P S S camiasında genel olarak Kolb diye biliniyor biliyorsunuz. Kolb'e çalıştım, Kolb'ü karıştırıyorum, işte Kolb karışık vesaire. Şimdi Kolb yaşantısal öğrenme adıyla öğrenme stilleri e, modeli ortaya atıyor ve bu öğrenme stillerinin kişilik özelliklerimizden bağımsız olmadığını söylüyor. Yani kimimiz çok konuşmayı severiz, kimimiz daha dinleyicidir, kimimiz olayların içine direkt dahil olmayı severiz, kimi daha gözlemcidir. Dolayısıyla bunlardan bahsettiği bir model var. Öncelikle e, muhtemelen videonun sağına soluna bir yerlere bir Kolb e, görseli yerleştiririm. Kolb'de yukarıdan aşağıya doğru somut yaşantı ve soyut kavramsallaştırma var biliyorsunuz. Somut ve soyutu arkadaşlar öncelikle bilgiyi alırken e, nasıl öğrendiğimizle ilişkilendiriyor. Daha sonra aktif ve yansıtıcı var. Aktif ve yansıtıcıyı da, aktif yaşantı ve yansıtıcı gözlemi de e, bilgiyi aldıktan sonra nasıl kullandığımızla ilişkilendiriyor. Yani öncelikle bilmeniz gereken ve iyi bilmeniz gereken şey somut ve soyut olmak, bilgiyi nasıl aldığımızı, aktif ya da yansıtıcı olmak, bilgiyi nasıl kullandığımızı, harekete nasıl geçtiğimizi, nasıl işlediğimizi ortaya koyuyor. Ve bu dört taneden sonra ikinci düzey dediği dört tane daha öğrenme stili ortaya atıyor. Tabii bunlar bu ikinci düzey olan yerleştiren, ayrıştıran, değiştiren ve özümseyen öğrenme stilleri. Bu ilk göreceğimiz dört ana öğrenme stiline bağlı olduğu için onları iyi bilmek gerekiyor. Onları birleştirerek ikinci düzeye ulaşacağız. Yepyeni şeyler söylemiyorlar onlar. Şimdi somut yaşantıyla başlayalım. Bizim saat yönünden başlarsak on ikinin yerinde olan, tepede bulunan somut yaşantı. Somut yaşantı için Kolb feeling diyor. Yani hissederek öğrenmek. Şimdi buradaki hissederek iki anlama geliyor arkadaşlar. Bizim Türkçemizdeki karşılık olarak. Birincisi işin daha duygusal kısmı. Yani duyguları da ön plandadır bu kişilerin anlamına geliyor. İkinci anlamıyla beş duyumuzu ifade ediyor. Yani duyuyu da, duyguyu da biz his diye karşılıyoruz ya Türkçe'de. Buna duyu organlarını kullanarak diyelim, hissederek bizim için bu anlama gelsin. Dolayısıyla somut yaşantı ifadesi zaten duyu organlarımızın devrede olduğunu da anlatıyor bence. Bu kişiler duyu organlarını kullanmayı tercih eder. Konuşarak, dokunarak, dinleyerek, tadarak, koklayarak öğrenirler. Duyu organları öğrenmede önemlidir onlar için. Problem çözerken sistematik değildirler. Yani bunlara dağınık, düzensiz, plansız da diyebilirsiniz. Ama sistematik hareket etmeyi tercih etmezler.
Bilimsel yöntemler yerine daha çok sezgiseldirler. Sezgileri ön plandadır. Sezgiyi önemli bir detay olarak not alın çünkü sezgiden bir kere daha bahsedeceğiz. İki ayrı yerde geçecek. Yansıtıcı gözlemde de var çünkü. Ee, yanında neler verildiğine mutlaka bakın. Tek bir kelime ezberleyerek soru çözmeye çalışmayın. Grup çalışmalarında iyidirler. Demek ki bunlar daha dışa dönük. Tartışmalarda iyidirler. Bakın konuşkanlığın ve dışa dönüklüğün sonuçları. Meraklı, girişkendirler. Yeni deneyimlere açıktırlar. Yeni fikirler üretebilirler. Araştırma, keşfetme konularında başarılıdırlar. Tüme varım yoluyla öğrenirler. Az sonra soyut kavramsallaştırmaya geçtiğimizde tümden gelim diyeceğiz. Tüme ve varım yoluyla öğrenirler. Temel soruları da arkadaşlar niçin sorusudur. Şimdi kafamızda artık bir e, biraz oluşmaya başladı. Bir şablon var. Somut yaşantı denince bilgiyi alma şekli nasıl bu kişilerin artık kafamızda biraz canlandırabiliyoruz. Şimdi saatin altı yönüne geldiğimiz zaman soyut kavramsallaştırma. Soyut kavramsallaştırmada neredeyse somut yaşantıda gördüğümüz ve tersine çevrilebilen bütün özellikleri tersine çevirebiliriz. Mesela duygular vardı somut yaşantıda. Soyut kavramsallaştırmaya geldiğimiz zaman öne çıkan şey mantıktır arkadaşlar. Mantık ve düşünceler duygulardan daha önemlidir bu kişiler için. Problem çözmede sistematiktirler. Somutların tersine. Belli bir sıra takip ederek düzenli çalışmayı severler. Düşünerek öğrenirler ve genelde yalnız çalışırlar. Yani zihinsel analizleri iyi yapan, çok düşünen, genelde yalnız çalışan, e, duygularına değil mantığına önem veren bir e, öğrenme stili. Bu kişilerin de temel özelliği düşünerek öğrenmeleridir. Thinking diyor Kolb ve temel soruları da ne ya da nedir sorusudur. Tümden gelimi tercih ediyorlar. Az önce somut yaşantı için tüme varımı tercih ediyorlar demiştik. Tüme varıma, e, özür dilerim, somut yaşantıya iyi bakıyoruz arkadaşlar. Somut yaşantıdaki özellikleri iyi öğreniyoruz. Soyut kavramsallaştırmaya geldiğimiz zaman onları tersine çeviriyoruz. Tamam, onun bir tür karşıtı gibi yani. Aktif yaşantıya geldiğimizde saatimizin yaklaşık işte dokuz yönünü ifade ediyor. Aktif yaşantı, bilgiyi aldık somut veya soyut bir şekilde. Aktif yaşantı e, düşünmek ya da izlemek yerine harekete geçmek, eyleme geçmek olarak adlandırılıyor. Doing diyor Kolb. Yani yaparak öğrenirler diyor. Yaparak, yaşayarak öğrenirler. Zaten aktif yaşantı adı üstünde.
Kolb bunlara active experimentation diyor. Aktif deneyim yoluyla öğrenirler. Yaparak öğrenirler yani. Çevreyi etkileme güçleri vardır. Karizmatik diyebilirsiniz. Liderlik özelliği diyebilirsiniz. Nasıl adlandırırsanız. Başladıkları işin sonuna kadar gitmeyi, risk almayı severler. Bak bakın bunlar daha böyle lider tipler olarak ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Dışa dönüktürler. Duygusal açıdan kontrolsüzdürler, sabırsızdırlar. Deli dolu bir tipten bahsediyoruz. Kontrolsüz, e, sabırsız derken. Ve bulundukları ortama kolay uyum sağlayabilirler. Bu da bir sınav sorusunda verilen bir özellikleriydi. Temel sorularına gelince arkadaşlar, bu kişiler az önce gördük iddialı kişiler, sonuna kadar giden vesaire. Dolayısıyla bu böyle olmaz dediğiniz zaman ya öyleyse, bu böyledir dediğiniz zaman ya değilse gibi doğal bir soruları var. Dolayısıyla sorularına ya öyleyse ya değilse gibi bir soru diyeceğiz. Ve e, aktif yaşantının tam tersi yine sayılabilecek yansıtıcı gözlem tarafına geldik. Bunlara da reflective observation diyor Kolb. Reflektiften e, yansıtıcıyı çıkarıyoruz. Yani gözlem yap ve oradan bir takım sonuçlar çıkar. Adı üstünde yansıtıcı gözlem. Yansıtıcı düşünmeyi görmüştük zaten bir önceki videoda. Ona da bakabilirsiniz. Yansıtıcı gözlem yapıyorlarsa yansıtıcılığı biraz bilmekte yarar var. Ders çıkarmak olup bitenlerden. Şimdi bu kişiler yansıtıcı gözlem stili dikkatlice gözlem yaparak ve hemen harekete geçmeyerek e, tarzlarını belli ediyorlar. Yani harekete geçmeden önce iyice bir düşünelim ve gözlem yapalım diyor bu kişiler. Ve daha çok nasıl, doğru nedir, nasıl oluşur gibi sorular soruyorlar. Temel soruları unutmayalım. Nasıl sorusu. Kendi duygu ve düşüncelerine önem verirler. Görece yine dikkat ettiğiniz gibi içe dönük bir profil çiziyor. Sabırlı, tarafsız ve kontrollü, dikkatli, az hata yapan kişiler. Ve sezgileri yine güçlü arkadaşlar. Sezgi somut yaşantıda da geçti. Yansıtıcı gözlemde de geçti. Yanında neler verdiğine dikkat edin. Mesela sezgileri güçlü, duyu organlarını kullanmayı tercih ediyor mu diyor. Sezgileri güçlü ve gözlem becerisi yüksek mi diyor. Yanında ne verdiğine dikkat ederek ilerleyelim. Sezgi tek başına bir soruyu bize çözdürmez arkadaşlar. Şimdi döngümüzü tamamladık. Bilgiyi alırken somut soyut, işlerken veya kullanırken aktif ya da yansıtıcı oluyor kişiler. Şimdi tam olarak somutla Aktifin ortasında arkadaşlar yerleştiren stili var. Aktifle somut arasında. Yani e, ikisinin ka- karması gibi bir stil ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla bu kişiler duyu organlarını kullanarak, yani hissederek ve yaparak öğreniyorlar. Hisset ve yap yerleştiren stili. Aktif öğre aktif yaşantıyla soyutun ortasında yer aldığında kişi o zaman düşün, yap, somut yaşantıyla yansıtıcı arasında yer aldığında hisset, gözlem yap, yansıtıcıyla soyut kavramsallaştırma arasında yer aldığında gözlem yap, düşün. Düşün, gözlem yap ya da. Demek ki bizim yerleştiren, ayrıştıran, değiştiren ve özümseyen dediğimiz, bunu da yine bir e, şeyle, şemayla gösteririm, e, videoya eklerim. Yerlerini çok iyi bilip hangi özelliklerin birleşmesiyle ortaya çıktığına dikkat edip o özelliklerin ikisinin toplamı olup olmadığına bakmak gerekiyor. Yani ben yerleştireni iyi bileceğim ne demektir? Yerleştiren stili somut ve aktifin karmasıdır. Somut ve aktifi iyi bileceğim demektir. Dolayısıyla ikinci düzey öğrenme stillerini iyi bilmek aslında birinci düzeyi çok iyi bilmeye bağlıdır. Onları çok iyi biliyorsanız ekstra yeni bir bilgiye ihtiyacınız kalmıyor sevgili arkadaşlar. Öğrenme stillerinde sadece Kolb'ü anlatacağım. Kolb bu alandaki lider kişi. Bunun dışında ben sınavda neyin çıkmayacağını asla garanti edemem. Fakat bugüne kadar hiç çıkmadı. Bir sürü farklı düşünme, öğrenme stili var. Benim elimde yaklaşık yirmi tanesi var. Bunların her biri zaten uzun uzun konular ve buraya girdiğiniz zaman sınavda bugüne kadar hiç gelmemiş ve gelme ihtimali çok zayıf bir konuya çok fazla zaman ayırdığınız zaman doğru çalışmış olmazsınız. O yüzden verilenlerle olur ya hani sürpriz bir şekilde karşımıza gelirse verilenlerden anlayarak çözmeye çalışacağız. Ama bugüne kadar düzenli olarak sorulan Kolb'tür. Kolb'ü çok iyi bilmek durumundayız sevgili arkadaşlar. Düşünme becerileri, özür dilerim, öğrenme stilleri de böyleydi. Kanalımı desteklerseniz beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim hepinize. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun.